Biz yakın bir zamanda ben kendi beklediğimi söylüyorum kardeşlerim. Dünyayı yerle bir edecek bir azabın çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yani Allah'ın kitabını okuduğum zaman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğütlerini dinlediğim zaman kıyamet demiyorum ha. Yanlış anlaşılmasın. Lakin bütün insanlığı derinden sarsacak bir azabın kapıda olduğunu Allah'tan istemiyoruz. Allah'tan af ve afiyet istiyoruz. Fakat insanların zulümleri öyle bir noktaya geldi ki tarihte insanlar bu kadar zalimleştikleri hangi dönem varsa Allah Azze ve Celle'nin tarihe ibret olacak bir azabı gelmiştir. Bakın kardeşlerim bir örnek. Peki Allah kimleri helak eder, yıkıma uğratır? وَتِلْكَ الْقُرَى اَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا Zulmettikleri zaman biz bu beldeleri yıkıma uğrattık diyor Allah Azze ve Celle. Allah mühlet verir. Allah zaman verir. Toplumlara, insanlara bir ecel tayin eder. Fakat insanlar zulümde aşırıya gittiklerinde, insanlar zalimleşmeye başladıklarında zulüm artık anaların rahmine ulaşmaya başladığında veya zulüm cinsiyete göre değişiklik arz ettiğinde bizim günümüzde olduğu gibi artık Allah Azze ve Celle'nin sabrı o noktada durur ve Allah Azze ve Celle kahar sıfatıyla toplumlara muamele etmeye başlar. Biz yakın bir zamanda ben kendi beklediğimi söylüyorum kardeşlerim. Dünyayı yerle bir edecek bir azabın çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yani Allah'ın kitabını okuduğum zaman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğütlerini dinlediğim zaman kıyamet demiyorum ha yanlış anlaşılmasın. Lakin bütün insanlığı derinden sarsacak bir azabın kapıda olduğunu Allah'tan istemiyoruz. Allah'tan af ve afiyet istiyoruz. Fakat insanların zulümleri öyle bir noktaya geldi ki tarihte insanlar bu kadar zalimleştikleri hangi dönem varsa Allah Azze ve Celle'nin tarihe ibret olacak bir azabı gelmiştir. Bakın kardeşlerim bir örnek de vereyim size. Zaten içim şişmiş vaziyette bu konuda ne yapacağımı da çok bilmiyorum. Size söyleyeyim belki ben de rahatlamış olurum. Londra'da bir eylem yapıldı. Londra'da bir eylem yapıldı. Yapılan eylem doğrudur, yanlıştır. Bana göre yanlıştır. Hani benim bu konudaki düşüncemi biliyorsunuz. O ayrı bir konu. Orasını konuşmayacağım. Lakin başka bir konuya geleceğim. Dört tane adam öldü orada. Dört tane adam öldü sadece. Ölen dört tane adam için dünya basını günlerce Londra'da vahşi terör eylemi, Londra'da insanlığın selameti hedef alındı. Londra'da şöyle oldu, Londra'da böyle oldu. Liderler hadi kafir olanlar, kendine kafir diyenleri anladık. Kendisine sözde Müslüman diyen liderler açıklama üzerine açıklama yaptılar. Kınıyoruz efendim şöyledir, böyledir. Aynı gün Musul'da ve Rakka'da rakamını bildiğimiz resmi olarak 500 tane ceset enkazın altından çıkarıldı. 500 tane ceset enkazın altından çıkarıldı. 6 ay içerisinde Musul'da öldürülen sivil insan sayısı 4000. Yani savaşçılardan bahsetmiyorum ha. Onu bilmiyorum. Yani kaç kişi öldü? Kaç kişi bu taraftan vuruldu? Kaç kişi bu taraftan vuruldu? Onu bilmiyorum. Lakin Musul'un civar mahallelerinde, kenar mahallelerinde bombalanan ve bombalamada ölen insan resmi rakamlara göre 4000 ve siz adınız gibi emin olabilirsiniz bu rakam bine yakındır. Yani genelde savaş bittikten sonra bilançosu açığa çıkar. Dört tane necis kafirin öldüğü gün ölen sivil sayısı enkaz altından çıkarılan çocuk sayısı 500. Ama dünya bu meselenin farkında bile değil. Dünya bu meseleyi konuşmuyor bile. Niye? Eğer ölen sizdense, ölen onlardan değilse, ölen sizin dinine kendini nispet ediyorsa, onun kanının onların yanında bir değeri olmadığı için onu gündemlerine dahi almıyorlar. Ama ölen onlardan necis bir varlıksa eğer, dünyayı ayağına kaldırıyorlar, beş dakika kınamayı geciktirseniz anında sizi kınamaya başlıyorlar. Falanca ülke bizim ülkemizde yaşanan terör olayına dair kınamasını yayınlamadı diyorlar. Yahu bu nedir Allah için? Yahu bu nedir Allah için? Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Tarihe bakın. Firavun zulmetti, etti, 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 etti. etti. Allah müsaade etti. Firavunun zulmü anaların rahmine ulaşınca Allah Firavunu ve Firavunla beraber olanları hem geçmişe hem de geleceğe misal kılacak şekilde Allah Azze ve Celle onları helak etti. Musul'da, Rakka'da zulüm anaların rahmine ulaşmış vaziyette. Siz zannediyor musunuz ki bu kafirler, ölenler bazı cemaatlerden veya örgütlerden olduğunda ses çıkarmıyorlar. Hadi El-Kaide'nin adamları öldüğünde siz onları terör örgütü kabul ettiğiniz için hadi onlar için açıklama yapmıyorsunuz. Hadi IŞİD'in adamları öldüğünde onları Terör örgütü kabul ettiğiniz için onlara açıklama yapmıyorsunuz. Musul'da ölen çocuklar hangi terör örgütünün mensubular? Rakka'da ölen çocuklar hangi terör örgütünün mensubular? Suriye'nin farklı yerlerinde bombalanırken camiler, orada sadece namaz kılmak için bulunan mazlumlar, bunlar hangi terör örgütünün mensubular? Kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi, قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ اَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ اَكْبَرُ onların İslam'a ve Müslümanlara karşı kinleri ağızlarında açığa çıkmıştır zaten. Fakat onların kalplerinde gizledikleri çok daha büyüktür. Biz bu zalimleri Allah'a şikayet ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu zalimleri öyle bir yerin dibine geçirişle yerin dibine geçirsin ki Kur'an'da anlatılan kavimler insanlığa örnek olduğu gibi bunlar da bundan sonra gelecek zalimlere örnek olsunlar. Musul'da, Rakka'da, Halep'te Suriye'nin farklı yerlerinde, Yemen'de mazlumların evlerini onların başlarına yıkan, mazlumların mescitlerini onların başlarına yıkan, mazlumların iş yerlerini, ekmek teknelerini onların başlarına yıkan, anneleri, babaları enkaz başında çocukların cesetlerini aramak zorunda bırakanları Rabbim onların çocuklarını, onların ailelerini de aynı duruma getirsin. Rabbim enkazların başında ceset aradıklarını bize göstersin. Rabbim onların geçim kaynaklarını onlarla beraber yerin dibine geçirsin. O kahar olan Allah'tır. O aziz olan Allah'tır. O kadir olan Allah'tır. O her şeye güç yetiren yerde ve gökte hiçbir şeyin kendisini aciz bırakmayacağı Allah'tır. Rabbim Afganistan'da Rusya'yı rezil edip yerin dibine sokup çıkardığı gibi Suriye'de ve dünyanın diğer ülkelerinde mazlumların üzerine bomba yağdıranları rezil etsin, yerin dibine geçirsin, bir daha başlarını kaldıramayacakları şekilde onları hezimete uğratsın. Allahumme amin.